Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bizlerle beraber uzun zamandır zombi öldürme oyununu oynamıyorum. Hemen hızlıca geçelim. Ben 25 level miyim? 10 level miyim? Ben kaç levelim ya? Aman. Sesi kısalım biraz. Allah reset değil, reset değil. Setting full kıs kıs. Tamam, sesim geliyordur inşallah. Silahlar. Back. Kapat. Dükkan. La oğlum yaklaş. Laser. Oha. Ben hemen hızlıca oynayayım. Kaç levelmişim ben ya? Level nerede gözüküyor onu bilmiyorum. Level. Level. Kanka kullanabiliyor muyuz? Bakın kapatmıyorsunuz. Olmadı ki böyle. Dokun, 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 dokun. Bak kanka gördün mü salmam. Bak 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 bak. Buralar bende koçum. Buralar benden sorulur. Operasyon devam ki. Hadi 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 hızlı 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 hadi. Aha. Bak girdi. Oo, gidin lan. Ben aha. Gitsene kanka, kaç kişi öldürüyoruz? Bak kapıyı kırmaya çalışıyor. Oğlum adamlar basmış. Adamlar yeri basmış. Ol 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 saldır saldır. O şu büyükten güzel para gelir. Ama gidin kankalar. Hepiniz bana giriyorsunuz. Olmadı böyle. Olmadı böyle. Olmadı böyle. Hepiniz bana giriyorsunuz. Yok böyle dünya. Merkez giriyor lan. Aa. Oğlum koşa koşa geliyor puşt. Tövbe tövbe. Oğlum şuna bak lan. Girmeyin oğlum.
Kanka benim öldüreceklerimi öldürün ama bak şu uzaktakini ben öldürürüm. Güzel. Savunmacı mı? Niye bana savunmacı dedin? Ya kankam. Hızlı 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 hızlı. Aha. Geber kanka. Burayı yıkıyorlar ya. Geberin lan. Girmişsiniz oğlum. Bak bak uzakta. Geber geber geber. Aferin bana. Aha bak ileride var. İleride sürü giriyor abi. Şunu da bir halledelim. Şunu da bir hallet. Oğlum ne diyorsunuz lan? Zombiler giriyor. Siz ne yapıyorsunuz la? Bunlar yemin ediyorum salak. Harita bu mu? Okey, ben bunu seviyorum. Aşağıdan gireriz vallahi onlara. Ben yukarıcıyım abi. Çık çık. Çık çık. Sniperlar da şurada duruyor işte. Şuradan gelecekler. Hadi abicim. Ben niye atlayamıyorum? Hadi kankam ya. Bu zombiler buraya çıkması impossible. Şunu alayım kanka ben. Başlıyor. Hazırlanın ateş. Ol, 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 ol. Girin lan, gir gir gir. Çat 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 çat. Gir vur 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 vur. Oo, snipercılar dünya savaşı arkadaşlar. Oo. Oğlum ne oluyor? Oh my god. Gir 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 gir. Oğlum büyük girdiler lan. Onlar büyük girdiyse ne olacak? Ben deniyorum. Nereden indiniz ha? Şuradan inmişler. Bastır ya. Hepsini öldürecekler ayol ayılar. Ol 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 gir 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 gir. Brrr. Oraya bomba çat. Oğlum büyük girdiler la. Adamlar bizi değil. Abu. Lan lan. Allah Allah Oğlum niye geliyorsunuz la? Bir şey mi oldu? Çok vuruyor. Allah! Kabar ne oğlum? Ha. Geberin lan. Sokmayız oğlum biz sizi buraya. Sokuyoruz yani. Şey... Geber. O zaman siz istediniz. Ol yokmuş. Oğlum bunu. O zaman giriyoruz beyler. Tara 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 tara. Allah ne verdiyse tara. Oğlum hepsini aldı. Ben de bayağı öldürdüm ama ha. Yani. Oğlum dünya savaşı var lan. Şunun mermisini değiştir. Ha. Kanka şunu ben alırım. Oo, şu çubuk adamı da öldür. Şu yandan geliyor bak. Keriz kafa. Oğlum gebersene lan. Kabarın on lan. Oğlum siz kimsiniz? On lan. On lan. Al. Al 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 al. Geberin oğlum kabar. Kabar böyle yapar işte. Abi büyük girdiler. Allah. Canım da olsun da yine kabarla gireceğim. Kabar güzel vuruyor, tek atıyor. Ya oğlum bana niye vuruyorsun kanka? Kanka. Augment Speed. Kanka. Kanka. Kurtarsanız lan. Kanka bak. Geliyor. Şerefsiz. Oğlum öleceğim hadi. Adamsın kanka. Kabar gücü. Oğlum. Ol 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 ol. Geber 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 kabar. Oğlum atmayın. Şu kabar var ya, şunu öldürür. Aha öldürdü. 10 seviye oldum. 10 seviyeyim. 9 seviyeymişim, 10 seviye oldum işte. Oğlum büyük girdiniz ama. Allah! Çık çık. Bam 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 bam. Geberin. Mermim bitti.
Mermim bitti. Daha bu var. Bu olmasa kapar on lan. Oğlum. Gel kanka. Çat. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Kaç. Oğlum mermim bitti ya. Aa, kaç. Ne oldu lan bunlara? Oğlum ne oldu lan bunlara? Ne oldu oğlum bunlara? Lan biri yok mu? Geliyorlar lan. Oğlum ben niye yatarak gidiyorum? Ne oldu, ölüyor mu ben şimdi? Ölmüşüm. Silahlar. Skinler. Birinci bölüm. Yayız. Feri. 7 level, 10 level. Bitecek şunu kanka. Güzel. Güzel güzel. Bu 10.000 lira mı ah mı veririm? Premium oha. Lan premium o kadar mı verilir lan? Oha. Yaklaş. Kaç TL'ymiş? Golden. Güzel de bıçağım var ha. Aa, bu çok güzel oldu. Ben bir avatarıma bakayım. Avatarım güzel yani. Zırh. Etkinlik. Hiçbir şey yok. Güzel. O. Presting. O ne oğlum? La hadi la. Ha. Oğlum biz yok olduk.
Adam Allah ne verdiyse o yaptı. Aha. Mermi varsa ben de varım koçum. Al şunu. Bir mermi. Oy. Atladım valla. Bak benzinli yerlerde zombi olur. Kaç kişiyiz oğlum? 3, 4. 4 kişiyiz. Geberin lan. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Pul. Çat çat.
Beyazlarınızı zamanla sarartırken sık yıkamalı yüksek sıcaklık yıpratır. Uzun süreli
Şu kabarı al. Bak tek atıyor abi.
lekeleri çıkarır. Beyazlar 50.
Al.
Yıkamada bile bembeyaz.
Al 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 al.
Beyazlarınızda Vanish Gold Kristal Beyaz ekleyin. Beyazlarınız uzun süre beyaz kalsın.
Oğlum bu ne lan? Ananın mermi mi bitti o?
17. Saç ve vücut şampuanı. %70'e varan nemlendirmesiyle ciltler pamuk gibi. Yenilenen basınç şişesiyle banyolar daha keyifli.
Kabar. Oo, geberin lan.
Bakteriler olabilir. Bu mikroplar mikrop ölçer ile tespit edilip görünür hale gelirler.
Yarısından fazla. Ben öldürdüm hepsini.
%99.9'unu yok eder. 72 saate kadar bakterilerin çoğalmasını ve yayılmasını engeller. Bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış Lysol, birden fazla ülkede güvenle kullanılabilir. Siz de Lysol'la virüs ve bakterileri yok edin, kendinizi koruyun.
Salgın geliyor abi. Salgın geliyor. Bugün de rüyamda arkadaşlar ne gördüm biliyor musunuz mu? Asla bilemezsiniz. Zombi gördüm. Şunları bir yok edek de şurayı tamir edeyim ben.
Lezzet arayanlara.
Ettir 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 Allah kahretmesin.
Kuru yemişin, kuru meyvenin, baharatın makbulü
Ettir ettir ettir. Ben niye alıyorum ama haber al. Oğlum adam onun. Ben adam alayım kaç. Alın lan alın lan. Tamam ben kaçtım. Alın lan. Geberin lan. Ben ölsem de ölmesem de.
Bulutların üstünde zıplayabileceğim trambolinlerle, dev kaydıraklarla çok eğlendim. Burası Hupalupa. Hupalupa Metropoli.
Ah!
Aa! Lan nereden geliyorsun oğlum?
Dezenfektan temizleyiciler.
Prive, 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 prive.
5 TL.
Aman.
Çocuğunuzun balık yağı desteği için Easy Fish Oil 4 boyutuyla. Çocukların sevdiği yüksek omega 3
Ya abi nereye gidiyorsun salak?
taşıması çok kolay. Easy Fish Oil balık yağı dünyasında
Ama. Ya öleceksin, öleceksin.
Makineye atarsan desenleri söker.
Salak şey. Oğlum ama bana ordu gibi geldi. Nereye gittiler lan?
Cam ve porselen
Ben şurayı tamir edeyim.
bile yıkama esnasında oluşan aşınmaya karşı toz ve desen kaybını engeller. Finish cam ve porselen koruyucu.
Güzel.
Peros'tan Doğanın Hediyeleri sıvı sabun serisi çıktı. Daha ne bekliyorsunuz? Doğadan gelen kokusu, nemlendiren kremsi dokusu, tüm korumasıyla.
Tamam, iyice güçlendirdik. Oğlum şu camları kapatın ha.
Hediyeleri sıvı sabun serisi. Doğanın hediyeleri artık elinizde. Peros'lu olun bilirsin. Thomas Sodor Kupası yarışındayız. Bakalım kim kazanacak? Tüm trenler
İçeri girince sonra ne oluyorsunuz? Oh oluyorsunuz.
Thomas kazandı.
Oğlum herkes bir vurunca.
Sodor için birleştirilebilir arkadaşları Sodor.
1, 2. 1. Allah.
Madeni keşfet. Hazine
Ben kabarla dolaşacağım. Ha bak geliyor salak, bir tane niye ona kullandım? Al lan. Kabar kullan oğlum, Türk'üz biz. Siz de Türkseniz yani kullanmanız şart. Bak yaklaştırmıyor insanı. Gördün mü? Ben her yeri... Ah. Oğlum. Yaklaştırmıyor işte. Arkanızdan gelince o sıkıntı işte. Aman. Hop. Kanka gel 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 gel. Çat.
Heyecan dolu dünyasına sen de katıl.
Gel gel gel. Gel. Oğlum gitsenize lan. Al lan. Al. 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 Oğlum alsana. Ha. Tadına bak kanka şu bıçağın al. Oğlum zor zor ölüyormuş. Kabarla ben temizliyorum buraları. Aa bak geliyor geliyor. Al lan. Al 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 al. Gel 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 gel. Of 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 of. Kabarla tek atarım size.
Lan şerefsiz. Abi. Bunlar puşt. Hadi la. Bak hemen yanındayım hadi. Yes be son anda. Ben vallahi öldürüyorum ha. Şu bölüm bitsin. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.